Değerli kardeşlerim, malum Büyükşehir'in koordinasyonunda hayırseverlerimizin katkı ve destekleriyle, diğer ilçe belediye başkanlarımızın destekleriyle ve yoğun bir S T K'larımız da katkılarıyla hemen hemen beşinci trenimizi deprem bölgesine gönderiyoruz. Şu ana kadar dört trenimiz malum konteyner kent yapmak üzere gönderdik. Bu trenimiz kırk konteyner bir iş merkezi oluşturuyoruz. Yani Kahramanmaraş'ta konteyner iş merkezi oluşturma adına tamamen bunlar dükkan olarak yapıldı. Konteynerden prefabrik dükkanlar yapıldı. İnşallah oradaki kardeşlerimizin ticari hayatına katkı sağlamak, hayatı tekrar idame ettirme adına gerekli işlemlere destek vermek adına burada toplanmış bulunuyoruz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve diğer katılımcılar, ilçe belediyelerimiz ve S T K'larımızın da destekleriyle depremzedelerimize konutlarında yardımcı olduğumuz gibi ticaretlerinde de yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın peşinde, onun kervanında, onun açmış olduğu çizgide hiç yılmadan, yorulmadan yürümeye, hizmet etmeye devam edeceğiz. Bir yandan Türkiye yüzyılı için çalışırken bir yandan da depremzedelerimizin yaralarını sarmak için çalışıyoruz. Vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunabilmek için gündüz gece demeden çalışmaya devam ederken bu konuda bizleri destekleyen, yalnız bırakmayan bütün Sakaryalı hemşehrilerime şükranlarımı arz ediyorum. Değerli kardeşlerim, gönderdiğimiz yardımlarla, konteynerlerle, kardeşlik kentlerle dışarıda kimseyi bırakmamak için elimizden gelen gayret sarf ediyoruz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. O kardeşlerimizin de bir an evvel normal hayata dönmelerini nasip etmesi temenni ediyor. Biz de hizmetlerimizi onlar normal hayat devam edinceye kadar devam edeceğimizi buradan tekrar ilan ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum.